Erdoğan, e, Erdoğan e, Bahçeli görüşmesine dün sürpriz bir görüşme oldu. Yani bu konuşuluyordu zaten, yani bir araya gelecekler diye, ama tabii nerede bir araya gelecekler onu bilmiyoruz. O Bahçeli sert çıktı, ayakta alkışlanıyor. Neden ayakta alkışlanıyor bilmiyorum. Evet, e, o çok kısa bir konuşma yaptı. Çok kısa bir konuşma yaptı Devlet Bahçeli. Yani baksan şöyle bir e, manşetlere bir bakalım Ahmet. Ben de şuradan bir manşetlere bir bakalım. E, en son konuşması İyi Parti ile ilgiliydi. Ha, şu önce bu konuşmaya, karşılaşmaya gideyim. E, burada e, ne konuştular? kırk beş dakikada ne konuşabilirler ki? Bence çok fazla bir şey konuşmadılar diye tahmin ediyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. E, ve e, merhabalaşmışlardır, sağlık sıhhat sormuşlardır. İşte Özgür Özel'le ne konuşacaksın diye. Bir de tabii ki e, herhalde konuştukları konu arasında yani biz birlikte devam edelim. Bunlar birbirine muhtaç. Yani kimisi şöyle dedi ya, Erdoğan e, artık Bahçeli'yi bırakmak istiyor, şudur budur. Yani ben o e, fotoğrafı gördüğümde veya o kareyi gördüğümde araları bozuk değil, araları iyi. Karşıladı, ardından uğurladı ve e, bir sorun olduğunu düşünmüyorum. E, ha, bir bakalım Fatih Erbakan'a soyadın ağırlığını taşımaktan aciz olanların nerede durduğunu, kimlere ve nelere hizmet ettiğini kuşkusuz herkes bilecek ve öğrenecektir. üç beş belediye almak, siyasi ikballerini tatmin etmek amacıyla her türlü kılığa girenleri milletimiz hoş görmeyecek. Yine hor görme, yine hakaretler, yine e, karşı kutuplaştırma e, var. Bir acıları var demek ki. Yani sorumlu hala da başka yerlerde seçim kaybetmenin sorumlusunu arıyorlar. İşte orada yeniden refah, burada işte başka bir şey. Ya bir kendine bak arkadaş. Bir kendine bak. Bak yüzde dokuz, senden daha fazla oy almış bir partiden bahsediyorsun. Onun nesini eleştiriyorsun ya? Sen almışsın yüzde dört nokta doksan dokuz mu ne? O almış yüzde on altı nokta, özür dilerim, altı nokta on dokuz. İnsan utanır gerçekten ya. Eleştirmeye utanır. Yani neyini eleştiriyorsun? Ve adam gerçekten çizgisinde gitti. Biat etmeyen bir adamdan bahsediyoruz. Bir tarafta biat eden, diğer tarafta biat etmeyen. Bir tarafta e, doğru dürüst hiçbir yere alamamış. Bir tane, kaç tane aldı? Üç beş tane mi aldı? Yani küçük il, ilçeleri almış. Büyük şehirlerde olmayan bir M H P. Diğer tarafta büyük şey, e, iki büyük, hatta bir tanesi büyük şehir Urfa'yı almış, Yozgat'ı almış bir yerden Refah. Ya kendine bakmıyorlar ve kendine bakmadığı gibi de eleştiriyor. Ya sorun sizde Devlet Bey, sorun sizde, sorun Erdoğan'da. Sizin artık siyaset üretememenizde, bu sistemin tıkanmasında e, ve e, bu şekilde e, maalesef ülkeyi hala da dibe doğru götürmeye devam ediyor. Devam etsinler ya. Gerçekten devam etsinler. Eninde sonunda zaten kaybettiklerini bir gün net bir şekilde anlayacaklar. Ha, gelelim Erdoğan özel görüşmesi de var bugün tabii ki.
E, he, Bahçeli'de ben şunu söyleyeyim, bir şeye dikkatimi çekti. Bahçeli'nin sağlık durumunu çok iyi ben görmedim. Çok kısa bir görüntü verdi. Kendi düşüncemi paylaşıyorum tabii ki. Arabadan işte uğurladıktan sonra evine doğru bir gidişi var. Evine doğru bir gidişi var. Ve böyle o kadar yavaş adımlar ki yani ya bir an önce eve gideyim de ama hızlı da gitmeyeyim, tökezleyebilirim gibi sağlık durumu ben çok iyi görmedim Devlet Bey'in. O da benim dikkatimi çekti.